Karotis darlıkları veya halk arasındaki adıyla şah damarı hastalıklarında tedavi yöntemleri 3 çeşittir. Çok ciddi darlık, tıkanıklık olan kişilerde stent işlemiyle veya cerrahi olarak damarın açılması gerekebilir. Bunun dışında daha az darlık oluşturan ve ciddi semptomlara yol açmayan karotis darlıklarında ilaç tedavisi hala ön planda gelmektedir. Ama ciddi şikayetleri, semptomları olan hastalarda damarın anatomik yapısına ve uygunluğuna göre cerrahi olarak, açık olarak bu damar temizlenebilir veya kapalı yöntemle kasıktan girerek bu tıkalı olan şah damarı balon ve stentle açılabilmektedir. Uygun olan hastalarda ameliyatsız olarak stentle şah damarının açılmasını tercih ediyoruz. Bunu işleminde yine riskleri var ama hastalıkla karşılaştırdığımız zaman düşük risklerle bu işlem yapılabilmektedir.